Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün L Park'ın yeni sistemini göstereceğim size. Önceden sarı çizgilerimiz vardı. Sarı çizgileri boyadık. Şu anda yeni sistem. Bakın şu sarı çizgiye imtihanda dubalar konacak. 1, 2, 3, 4 duba konacak. 4 duba da buraya konulacak. 2 duba arabanın arkasına konacak. Ve ortada dubamız var. Bizim amacımız L Park'ta bu araya girip dubalara vurmadan, kaldırım taşına vurmadan arabamızı park edeceğiz. Giriş çok önemli. Girişi geniş girerseniz bu taraftaki dubalara vurursunuz. Dar girerseniz ortadaki dubaya vurursunuz. Onun için ne yapacağız? Giriş ortalı gireceğiz. Ortalı girmek için de ben size paralel parkta ne göstermiştim? Sileceğin plastiğini göstermiştim. Plastiği göstermiştim. Plastik kaldırımın altına gelecek. Karşıdan baktığımız zaman altına gelecek genişlik ayarını plastikten yapabiliriz. Şimdi onu göstereceğim arkadaşımla birlikte göstereceğiz. Önce normal girişi hatasız gireceğiz. Hatasız park edeceğiz. Daha sonra hata yaptık, girişi yapamadık veyahut da ayarımızı yapamadık. Hatamızı nasıl telafi edeceğiz? Onu da göstereceğim bugün.
Geri mi gidiyor?
Evet arkadaşlar, şimdi L parkımızın girişini yapacağız. Giriş çok önemli. Giriş çok önemli. Ortalı gireceğiz. Ne demiştik? Plastiğimizi ayarlıyoruz. Kızım ayarla. Aynen gösterdiğim şekilde. Çok güzel girişin. Girişin çok güzel kızım. Aferin. Şimdi gittik. Durduk. Durduk. Genişlik ayarımızı ayarladık arkadaşlar. Şu anda. Şimdi duba ayarımızı yapacağız. Duba ayarımızı nasıl yapacağız? Her hocanın kendine göre bir taktiği vardır. Bu taraftan ağaçtan ayar yapabilirsiniz. Buradan levhadan ayar yapabilirsiniz. Kaldırım taşından ayar yapabilirsiniz. Benim öğrencim karşıda kaldırım taşından ayar yapacak. Nasıl yapacak? Karşı kaldırım taşını kapı kolunun hizasına getirecek. Eğilerek değil ama. Bu şekilde eğil bakayım. Eğilerek değil. Düz bakışla bakacak ve kaldırım taşını şuraya hizalayacak. Tam buraya. Yap bakayım kızım.
Hı. Hemen yapıyoruz.
Evet.
Ayarını yap kızım.
Öne gidelim biraz.
Evet.
Sonra tekrar geri gelelim.
Eğilmeden. Evet kızım.
Şu an tam sarı hizada.
Tamam. Ayarımızı yaptık mı? Yaptık. Tam sağ yapıyoruz. Şu anda ortadaki dubaya bakacağız arkadaşlar. Gel yavaş yavaş. Dubaya bakıyoruz. Dubayı kurtardık. Şu anda dubaya vurmuyor. Burayla işimiz bitti. Şu anda sol aynamıza bakıyoruz. Sol aynamıza bakıyoruz, üst aynamıza. Ve sarı çizginin oralara duba koyacaktı. Sarı çizginin en sonunu görüyoruz. En sondaki dubayı görüyoruz. Gördük mü kızım?
Hı hı.
Paralel yapıyoruz biraz daha.
Biraz daha.
Sarı çizgi dubalar paralel olacak arabamızdan. Evet. Şu anda işimiz tamam. Bitti. 1,5 tur. Lastiğimizi düzelttik ve dubamıza bakıyoruz. Dubamız nerede kızım? Kapı kolunun neresinde?
Sanki bununla daha hizalıydı.
Evet, çıkışta işte dubayı yine buraya getireceksin <laughs> çıkışta. Girişi ayarladığın anda şu anda tekrar dubamıza bak. Nereye geliyor? Kapı kolunun oraya. Gel kızım geriye ve geride de duba olacağı için levhaya biz ne yapıyoruz? Levhanın hizasına geldiği zaman kapı kolu levhanın hizasına geldiği anda duruyoruz. İşimiz bitiyor. Evet, çıkışa geçiyoruz arkadaşlar. Sağ sinyal ve çıkış, düz çıkış yapıyoruz. Dönersek dubaya vururuz. Duba nereye gelecekti kızım?
Kapı kolu hizası.
Evet, tekrar dubaya bakıyoruz. Kapı kolunun hizasına geldi mi yavrum?
Biraz daha gidelim. Hı hı.
Geldi mi?
Evet.
Evet, şu anda tam kapı kolunun hizasına geldi. Tam sağa yapıyoruz. Ve çıkıyoruz. Şimdi karşı dubalara bakıyoruz. Önümüzde de duba vardı ya. Çıkıyoruz. Evet. Vurmaz. Ayarımızı güzel yaptık. Şu anda döndük. Durduk. Ve biz biniyoruz. Biz iniyorduk burada arkadaki öğretmenle. Biz biniyoruz ve L parkımız tamam. Bu tek seferde yapma. Tek seferde hatasız yaptık. Biraz sonra hatalı çekimini yapacağız. Tamam mı kızım? Hadi çıkalım.
Hı hı, tamamdır hocam.
Evet arkadaşlar, şu anda ayarımızı yaptık. Arkadaşımız tam sağa yaptı. Dönüş yapıyor. Fakat dubamıza vuracak. Gel kızım. Şimdi dubamıza bak bakayım. Vurmadan duracaksın. Bak. Yavaş. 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 Dur. Vurursak kalırız. Bunu nasıl telafi edeceğiz? Düzelt lastiği direksiyonunu kızım. 1,5 tur. Düzelt. Az geri gel. Dubayı kurtar.
Kurtardın mı kızım? Dur. Kurtardın değil mi? Tam sağ yap. İşte hatamızı bu şekilde telafi ettik arkadaşlar. Şimdi sağ tarafa bakıyoruz dubamıza. Gel dubayı kurtar önce. Buradan vurmuyor zaten. Kurtardık. Orayı da kurtardık mı kızım?
Evet.
Şimdi buradan bakıyorsun. Bu aynamızdan bakıyorsun. Son şeyimize. Gel. Dubayı görüyorsun buradan. En sondaki dubayı görüyorsun ve paralel yapıyorsun. Evet. Durduk mu? Evet arkadaşlar, paralel oldu şu anda. Bakın arabamız tam paralel. 1,5 tur düzeltiyoruz. Bak bakayım kızım, duban nerede? Nereden gözüküyor? Evet, çıkışta da aynı yapacaksın o dubayı.
Kapıdan sonra. Hı hı. Burayla hizalayabiliriz.
Oraya getireceksin, tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi bakalım gel. Levha ayarımızı yapıyoruz. Levha ayarımızı yapıyoruz. Levhamız nereye kadar gelecekti? Kapı koluna değil mi kızım?
Evet.
Getir. Ve evet, levha ayarımızı yaptık. Bu levha ayarını niye yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaki arabaya vurmayacağız. Bu çizgi arabadır. Arabaya vurmayacağız. Evet, L parkımız bitti. Çıkışa geçiyoruz kızım.
Hı hı.
Evet, sinyalimizi verdik. Ve duba ayarını yaparak yap bakayım kızım.
Dubamız buraya gelecek.
Yap, duba ayarını kaçırma.
Biraz daha. Tamam.
Yaptık mı kızım?
Evet.
Evet, duba ayarını yaptık. Şimdi çıkışa geçiyoruz. Kesinlikle vurmaz arkadaşlar dubaya. Dur, vuracak olursa duracağız. Vurmazsa evet, buyurun, vurmadan çıktık ve düzeltiyoruz. Durduk. Bu birinci hatamız. Bir de içerideki dubada hata yaparsak nasıl telafi edeceğiz onu göstereceğim. 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi de dar girelim ve ortadaki dubaya vuracak olursa onu nasıl kurtaracağız imtihanda. Devam et kızım. Dar giriyoruz. Dar girdik. Evet, dar girdik. Durduk. Yine ayarımızı yapıyoruz. Aynı ayarı yapıyoruz. Yaptık. Tam sağ yap kızım şimdi. Evet. Şimdi ortadaki dubaya vuracak. Gel bakayım kızım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar, ortadaki dubaya vuracak. Düzelt direksiyonunu.
Evet, düzelttik. Ve gel kızım, dubanın hizasına kadar gel. Dur. Kurtardık mı dubayı?
Evet.
Tekrar tam sağ yapıyorsun. Bakın tek hareketle hatamızı telafi ettik. Şimdi dubayı kurtardık değil mi kızım?
Hı hı.
Geç o tarafa bak. Öbür dubalara bak şimdi. Son dubayı gör. Üst aynandan. Gördük mü kızım?
Hı hı.
Paralel yap. Biraz daha gel. Paralel yap arabanı. Evet, paralel oldu mu kızım?
Evet oldu.
Düzeltiyoruz direksiyonumuzu. Dubamıza bakıyoruz. Nereden görüyorsun dubanı?
Sol.
1,5 tur yaptın mı?
Evet yaptım.
Dubamızı nereden görüyorsun kızım? Göster bakayım.
Kapı kolu aynaya yakın ortasında.
Buradan mı görüyorsun?
Evet. Hı hı.
Şuradan.
Hı hı.
Çıkışta unutma işte bunu. Gel bakayım şimdi direk ayarına. Direk ayarını niye yapıyorduk? Arkadaki arabaya vurmamak için. Evet. İşimiz bitti. Evet, sağ sinyalimizi verdik. Çıkıyoruz. Evet, şimdi unutmuyoruz. Şimdi unutmuyoruz. Dubayı nereden görecektik? Evet.
Dubayı kapı kolunun hizasından göreceğiz.
Onu kaçırma.
Biraz daha.
Evet.
Evet.
Tamam mıyız kızım?
Hı hı.
Evet. Dön bakayım. Çıkıyoruz. Sinyalimiz yanıyor. Bakın arkadaşlar, önce bu dubaya çıkışta dubaya bakacağız aynamızdan. Vurmuyor. Şimdi önümüze bakacağız. Bakın o da vurmuyor. Farzın, dur kızım. Dubaya vuracak olursak arkadaşlar hakkımız var. Bakın hakkımız var. Geri gidip ileri gidebilirsiniz. Burada sınırsız hakkımız var. Mesela vuracaksa nasıl yaparız? Tam sol yaparsın kızım.
Hı hı.
Evet. Tam sol yaptım. Geri vitesini alıyorsun. Gel az geriye. Az geri gel. Evet. Tekrar. Biri aldık. Tam sağ yaptık. Ve dubayı kurtardık. Dubaya vurmuyor. Ondan sonra çıkıyoruz. Bakın dubayı da kurtardık. Devam et. Topla. Düz çıkıyorsun kızım. Evet, topluyorsun ve durduk. Biz biniyoruz.
Hı.
Evet arkadaşlar, telafi de bu şekilde dubalara vurmadan, nasıl dubalara vurmadan çıkış yapıyoruz, bunları göstermiş oldum. Beni izlemeye devam edin. Teşekkür ederim. Arkadaşımız da.
Teşekkürler. Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Hoşça kalın. Başarılar.